Göğün katları arasında kut bulan, yeryüzüne töre indiren soydu Türkler. Ve onlar tarihin en karanlık gecelerinde bile yeniden doğmasını bilen milletlerdendi.
Vurun! Türk'ün gücünü görsünler.
Çin boyunduruğu altında ezilen Türk budunu İlteriş Kutluk Kağan önderliğinde yeniden ayağa kalkmış, bağımsızlık ateşi yeniden yanmıştı.
Kutlu olsun.
Ancak bu kıvılcımın bozkırı alev alev kavuracak bir yangına dönüşmesi gerekiyordu. O yangının adı, o kutlu yolda yürüyen kardeşin adıydı.
Bugün gök bizimle, düşman bizden korkacak.
Kapgan Kağan. Bögü Tekin, küçük yaşta bile sıradan bir bey evladı değil, geleceğin Kağan'ı gibi büyütülmüştü. At sırtında doğdu, kılıç gölgesinde serpildi.
Okun göğe değsin, adın törede yaşasın.
Aklı Tonyukuk gibi bilge adamlardan beslendi.
Sınırdaki ateşleri görüyor musun?
Cesareti Mukan Kağan gibi yüce savaşçılarla yarıştı.
Vurun!
Ağabeyi İlteriş'in yanında çarpışarak büyüdü.
Türk'ün gücünü görsünler.
Her